Yeni bir vlogla bütün dostlarıma selamlar. yirmi gündür sevdiklerimle, ailemle beraberdim. Bugün Endonezya tatilim bitiyor. Yeni bir ülkeye doğru yola çıkacağım. Sevdiklerinize kavuşmak mutluluksa ayrılmak da evet maalesef hüzün oluyor. Ama hayatta, yaşamda bunlar da var. Aşkım. Eka. Selamünaleyküm. Oğlum, bay bay. Medan'daki internasyonel havalimanına geldim. İçeri girip şimdi check-in'i yapalım. Endonezya'dan sonra yeni gideceğim ülke Singapur. Yasaklar ülkesi Singapur. Sekiz kırk beşte kalkacak uçağımız. Şu anda check-in daha açılmadı. Havalimanı içerisini biraz gezelim. Size havalimanını kısaca böyle göstereyim. Küçük bir havalimanı ama modern. Pasaport kontrolünden geçtim. Bir saatlik bir zamanım var. Bu bir saatlik zamanı kahve içerek değerlendireceğim. Evet, burada kahvaltılıklar da var.
Evet, ee, bunu alacağım. Ee, Choco croissant'a benziyor. Hello. So, one und e, one cappuccino.
One cappuccino hot or yeah, hot or cold?
E, hot, ya. Uçağımız geldi. Arkada gördüğünüz Singapur Hava Yolları. Bu yolculuk yaklaşık bir saat sürecek. Hello.
Morning. Welcome aboard. Welcome aboard. Good morning, welcome aboard, sir.
Evet, numaramız altmış üç C.
Morning,
Morning.
morning, welcome aboard.
Ya, ya, ya.
You. What's your seat number?
Alright. Here.
sixty-three G.
Yeah.
Second.
Thank you.
Welcome.
So, thank you. Bir saat sürecek uçuşumuzda kahvaltılık olarak böyle yoğurt, kek, bir tane de elma suyu verdiler. Singapore Airlines farkı. Bye. Bye bye. Yasaklar ülkesi Singapur'dayım. Vermek istiyorum. Ülkeye girerken böyle bir app indirmeniz lazım telefonunuza. Bunu dolduruyorsunuz. Pasaport kontrolünde bunu göstermeniz gerekiyor. Eğer böyle bir app'i doldurmazsanız ülkeye giriş yapamıyorsunuz. Havalimanından şehir merkezine gitmek için arkada gördüğünüz metro en uygun bu. Böyle bir kart alıyorsunuz. Bu on Singapur doları. Biterse eğer farklı istasyonlarda kartınıza yükleme yapabiliyorsunuz.
Hostele geldim. E, fazla ses yapmak istemiyorum çünkü yatan insanlar vardır. Evet, bizim numaramız üç yüz altı. E, burası. Şöyle bir kart verdiler. Evet, içerisi bu şekilde. Buradan merdivenlerden çıkılıyor. Daha sonra içerisini size daha detaylı göstereceğim. Kapsülün içini kısaca göstermek istiyorum. Böyle bir ayna var. Aynanın altında düğmeler. İlk düğme nedir? Bakalım. Aynadaki ışığın rengini ayarlıyor. Biz tekrar beyaza dönelim. Hemen yanında klimanın ayarı var. Böyle bir dijital ekran. İçerideki sıcaklığı, telefonu, alarmı gösteriyor. Telefonumuzu şarj etmek için böyle bir şarj yeri. Televizyon kumandası, yastık, havlu, ince bir nevresim ve televizyon. Burada böyle duşlar ve tuvalet var. Ee, çamaşır makinesi ve lavabo. Evet, e, temiz, güzel bir yer. Singapur, yeme, içme, konaklama dahil olmak üzere pahalı bir ülke. Bu hostelin günlüğü kırk euro, altı yüz elli T L yapıyor. Çok farklı otellerde, hostellerde kaldım. Böyle bir yerde ilk defa kalıyorum. Benim için farklı bir deneyim olacak. Dostlarım, bu tür videoların devamı için lütfen beğen tuşuna basıp abone olup kanalıma destek verirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.